Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Game Dev Tycoon'a bir başlangıç yapacağız ve hemen haritamıza veya oyunumuza girelim. Bu ne be? Tamam, geç bunları. Tamam. Tamam tamam. Ha. Ee, bu oyunu e, bak bir dakika. Bu oyuna baktım ben. E, güzel bir oyun. Böyle e, zamanda geriye gidiyorsunuz. Sonra işte orada e, aa, bu gözlüklü. E, işte orada da e, şey yapıyorsunuz. Böyle oyunları üretiyorsunuz. Yani tarihi değiştiriyorsunuz böyle. E, neyse hemen bir girelim. E, company name'i A A I N C yapacağım. I N C aynen. Öf. Ee, kendi adımı da koyayım. Alassedy. Aynen. Hemen continue diyelim. Ee, evet, çöp gibi bir yere gelmişiz. Oha, kağıtlara bak. Herhalde fazla çalışıyor adam. Tutorial'ları kapatacağım çünkü daha önce ben de girmiştim e, oyuna hani. Biliyorum oyunu. E, his tutorials, disable all tutorials. E, animation quality olsun aynen. Şimdi hemen e, develop new game, yani yeni bir oyun yapacağız. Bakalım topiclerimize. E, Virtual Pet Racing Mystery Space. Bence Mystery, e, rol yapma, simülasyon, macera, aksiyon, strateji. Rol yapma yapalım. Ee, hayaletler. Dur. Oyunun adı Hayaletler. Geliyor. Geliyor. Aynen. Platform e, G altmış dört'e yapacağım direkt. Biraz e, güçlü girelim diye. Fazla paramız yok biliyorum. yetmiş K. Bir oyun için otuz K ise artık. Gameplay'e önem vereceğiz. Bunu indir. Bunu oyna. Heh. Yap bakalım adamın. Not alıyor. Aferin lan sana. Akıllı. Bug'ların fazla olması e, şey diyorlarmış. E, nasıl desem, kötü şans mı ne getiriyormuş yani, önceden teori yapabiliyorsunuz. Şöyle level design'ı böyle yapalım. Ha, tamam. Ah, iki. üç. Yok artık. World Design grafiklere önem vereceksin. Sound'u indireceksin. World Design'ı da açacaksın. Tamamdır, bu kadar.
dört, beş. Sanırım bir şey yanlış yaptım da bilmiyorum. Hmm. Oha. Yok artık. Tamam, bu kadar yeterli. Tamamdır adamım. Yap bakalım bana oyunu. Hayaletler geliyor. Hatta şey yapabilir miyim acaba? Dur. Şu, şöyle değil miydi? Neyse, boş ver. Lan. Hayaletler geli geliyor. Geliyor. Aynen. Tamamdır. Release game diyelim. Bakalım. Uf. Hadi başarı açıldı. Git. Research'ta neler varmış? Oo, Spy City. Ya kendi oyunlarını koymuşlar lan adamlar. Sports. Güzel. E. Heh. Tamam. Yok artık. beş ver. Yok artık. Ya. beş meh mi? Ya. Kötü geldi. Kötü oldu bu sefer. Hmm. Bakalım e, şeye hayaletler geliyor. Ne? Bayağı sattı. Aynen. kırk yedi bin. Şey yapalım. Generate Game Report yapalım. Parasını çıkarttı, ben size diyeyim. Evet. Parasını çıkartabildi oyun. Daha fazla gelecek mi? Bakalım. Güzel kombinasyon. Engine seems not important. R P G ve G altmış dört i diyor. Engine seems not be not Engine seems not be not ne? Ha, engine seems to be not important for this type of games. Platform güzel. Tamam. Bir hata yapmışız. Şimdi bir bir, kan, bir tane oyun açalım. Aslında oyunlarımız güzel ama bir tane böyle bir gizem sportları aç hadi. Aynen. Şu anda hala satıyor bakın. Burada gözüküyor.
Ne, marketten çıkarıldı. Sıfır fan mı? Tamam. Şimdi ee, uzay simülasyon G altmış dört Game ee, uzaya çıkıyoruz. Aynen. Uzaya çıkıyoruz. Tamamdır. Next. İki tabii. Uf, otuz K gitti. Hmm, güzel güzel. Böyle olsun. Hmm. Govodor altmış dört. Ne kadar puan almış? dört yüz yetmiş beş mi? dört yüz yirmi beş. Ne kadar e, kırk altı K harcamışız. Yani parasını çıkartmış. Hatta üstüne bir de para vermiş. bir, iki bak, üç bak, dört, beş. Hmm, aynen bu kadar. Evet. altı bak yok artık. Ya battık ya. Ee, aynen böyle kalsın. Şu bug'ları da bir çözsen adamın. Ne? Tamam. Ninvento. Nintendo yazamamışlar. Ee, neyse boşver. Finish. Tamamdır. on bir on iki. Güzel. Güzel. Teknolojide bir şey atmış. E tamam. Oo. İyi iş çıkardık beyler. Evet arkadaşlar. Lan. Eh. Informed Gamer. Ne? Oha. Adamsın lan Star Games. Bunların hepsi adam değil. Oha. yedi nokta iki mi? Eh. Eksi. Eksi. Ha, bayağı sattık. Uf. Güzel güzel. Güzel. on beş fan elde etmişiz. Güzel. Güzel. Uf. on K'nın üzerinde satmışız beyler. Güzel.
Hmm. Neyse, şimdi research'te bir şey var mı? Custom Game Engine. Oha. Ee, hunting. Hunting'e bir simülasyon yaparım. Efsane. Test. Test. Test de neymiş beyler? Ha. Uf, güzel. Hadi yeni bir oyun yapalım. Big Topic Hunting ee, simülasyon değil mi? Platform G altmış dört tabii ki. Ee, ne olsun? Aa, ne? Bir dakika. Neyse, boş verin şimdi. Ee, kuşu gördüm. Aynen. Güzel bir isim oldu. Şimdi iki grafik. Güzel güzel. Şimdi sen bana Generate Game Report yapalım. altı vermişler adamlar bize. Ee, şöyle böyle kalsın. Ya kafana kaşıma be. Ne kadar satmış? on altı bin sekiz yüz yetmiş dört satmış ve yüz on sekiz yüz on sekiz virgül yüz elli dolar kazandırmış. yüz on sekiz bin pardon. Bakalım reportumuza. Oha. Tamamdır. Bir dakika, şimdi bir gelsin. Level design'ı arttır. Diyalogları böyle kalsın. Yapma be. Ne? Hi, I am Caroline Ricard from the... Aa, evet, sure. Great, thank you for, you for your time. Tamam, tamam. Hmm. Hmm. Benim hakkımda haberler çıkartmışlar. Ne güzel. World Design. World Design bir şey demiş miydi buna? Yok, bir şey dememişti. Ha, böyle kalsın. Hype. Bekleyenler. Uf. Oyunu bayağı bekliyorlar.
Kaç baloncuk daha at. Atmayacaksın mı? Heh, bir tane daha. Ya yapma. Ya P E S'i indirdikleri gün ben oyun çıkarıyorum ya. Ya böyle bir halt olamaz ya. Yemin ederim olamaz. Neyse. Bakalım. O. İyi miyiz? Uf. Güzel. Bomba gibi. Lan yapma be adamım. Oh. Yapma. sekiz ver. Ah. Bu adam çok zor şey veriyor. Ee, tamam satışları izleyelim. Oo. Oo. Uf. Güzel. Oha. Bu kadar da satılmaz ama ya. Ama efsane oldu. Güzel güzel. Güzel. Hı hı. Arkadaşlar biliyor musunuz ben bu oyunu birkaç kere çekmeye çalıştım ama içime sinmedi. Yani işte kötü çıktı. Ne? Research'e gel. Kafanı kaşıma be adamım. Banyo yapmadın mı oğlum sen? Bakalım. E tamam, her şey doğru. Tamam, contract work diyelim. P yirmi yedi bin. Herhalde bunu yaparız. Aynen. Yaparsın adamı. Yap. Bitir. Lan ceza kesecekler adamım. Adamım yapma. Yapma be. Yapma lan. Ya üf. Bu ne oğlum ya? Geç geç. Sen de geç, hiç senin şeyini yapmayacağım. Tamam tamam tamam. Find contract work. Bu kolay gibi gözüküyor. Aynen. Yap. Kaşıma. Oh be. Yaptık. Güzel. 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 Aferin. Ee, develop a new game diyelim. Topic olarak space. Yok. Space yapmıştık değil mi beyler? Racing yapalım. Aynen. Racing. Yok ya, Racing de beğenmedim. Virtual Pet güzel olur. Strateji, simülasyon, rol yapma. Simülasyon olsun. Test.
otuz K şey için istiyor. Hmm. Ben bunu yapayım. G altmış dört. Şeyden, satıştan çıkacana kadar. Lan yapma be. Virtual Pet. Engine'e biraz verelim. Aynen. Şu ana kadar kırmızı yok. Diyaloglar. Hmm. Bir bug attı. İki bug. Üç. Böyle kalsın. Oo. Artıyor test şeyi. Satışları, testin satışları artıyor ve yapma. Tamam, bir sonraki oyunumuzu öyle yapalım o zaman. Adını da My Cat. Aynen. Okey. Release game. Güzel. İnşallah biraz satış yaparız ya. Battık. Battık. Battık battık. O kadar para harcadım. beş, on, on beş, dört daha on dokuz. dört nokta yetmiş beş. Ya research puanına gel. E tamam işte, sonra request'i ben en alta çektim zaten. Aa, şey için olabilir bak. Yeni bir engine yapmam gerektiği için olabilir. Kendime engine yapacağım. Şey, oyun motoru. Aynen, bu yüzden olabilir. yüz seksen fan, yüz on dokuz nokta sekiz K para. Hadi ama biraz daha artsın ya, olmaz mı? Güzel. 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 Target audience. Ee, research'tan e, new topic yapalım. Oo. Ben bununla bir oyun yaparım. Bakalım. Ay, hiçbir şey demeyeceğim. Belki yine kötü olur. Tamam, onu da yapacağız işte ya.
A A ne yapalım ismini? Tamam tamam. Ne yapalım ismini? Create a custom engine. Hepsi ne kadar oluyor? Ne kadar tutuyor? doksan bin. Yok artık ya. Bunu indir bakayım. altmış. İdare eder. A A. Bir dakika. A A. Game Engine Engine ve bir nokta bir nokta sıfır beta. Ana create. Satıştan çıktı. Research complete. Tamam. Kaşıma be. Tamam, güzel. Güzel. Şimdi develop a new game diyelim. Ee, doktor doktorluk doktor e, e, doktor nasıl olunur? Bir dakika, nasıldı? Ha, şöyle. Hani, pick topic surgery, pick genre simülasyon, pick platform. Test biraz pahalı ya. Pahalı. Ha, next. Uf. elli K yok artık, zaten yapamam ki. on altı K mı kaldı? Böyle dursun. Venom mı? Oo, konsollar artıyor, biz gerideyiz. Hala G altmış dört kullanıyoruz lan biz. Hmm. Böyle dursun. Böyle dursun. üç nokta dokuz K mı? Heh. Evet, dört nokta bir. Ha. Güzel. Güzel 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 güzel.
Kendi levelim de level ikiymiş ha. Tamam. Oo. on ver be adamım. Uf. Güzel güzel. Tamamdır. İlk onumuzu alırsak var ya çok sevineceğim. Vallahi çok sevineceğim. Niye böyle ya? Ne yapmayın lan? Beautiful. Bu ne oğlum? Bakalım hadi ne yapacaklar. Uf. Oo. Rank yirmi bir olmuş. Güzel. Generate Game Report diyelim. yedi yirmi beş almışız. Uuu, paraların nasıl geldiğini izlemek çok güzel ya. Güzel. Surgery and simulation gameplay seems to be very important. When gameplay zaten fulllememiş miydik biz? Ha, bakın. Şimdi yeni bir oyun yapalım. Sports. Aynen, sporları yapalım. Rol yapma. Yok. Strateji. Aynen, strateji yapalım hadi. Test. Şu anda yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi. Ee, yaparız lan test. Ye. Oha, seksen bin mi? Yok artık lan. Test bu kadar mı alıyor? Ee, sporları öğreniyorum. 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 Aynen. Tamamdır. Next. iki D grafikler. Hmm, altmış yok artık. Yapamam ki altmış. Fazla olur. Ge- Gameplay full save game edelim. Tamamdır. Bir bug atmadı. Güzel. Ya ilk bug attı. Ee, diyalogları biraz çıkaralım. Aynen. Yapma be. Masa. Tamam. Bunu biraz kıs. Aynen. Sonuçta strateji oyunu yapıyoruz hani. Oha. Atma bir bug daha. Aa, bayağı kazandırdı bizi. Atma bir bug.
ona on mu? Ne kadar kazandırdı bize? Oha, iki yüz üç bin. Finish. Rekor atmadık. Güzel. Güzel. Leveller atmadık. Mono sound. Ya mono sesin olmadığı zamanda oturuyoruz. Ben şu anda kulaklarım yedi nokta bir ya. Ne biçim zamana gittik. Fazla konuşmayacağım. Onu veremezler tabi. Sonuçta stratejiyi ilk kez yapıyorum. Baya para harcadım bir de. Hadi ama. Yapma. Oha, battık ya. Kesin battık. on beş. üç nokta yetmiş beş nedir be? Aa, satışlara bakayım. Aa, on bir fan kaybediyoruz. on fan. Güzel. Bed kombinasyon. Grafikler. Test ve strateji de kötü. Battık. Ben size söyleyeyim, battık. Yeni bir şey yapmazsam batacağız. Hem de daha... Oo. Extreme Sports. Boş ver. Spy. Spy yapalım hadi. Aslında bir dakika. Benim param az ya. Şunlardan birisini yapardım da. Target audience. Şunu ya yok, yapmayacağım. Sadece şunu bir araştır. Casual Games. Günlük oyunlar. Günlük oyunlara bir şey yapabilir miyim? Ha. G altmış dört iniyor. Güzel. Yeni bir şey açılmış mı? Adam gibi. Werewolf. Bunu da araştır bakayım. Video biraz uzun oldu. Şimdi şunu bir araştırsın. Aynen, çünkü e, ne kadar kazandırmış bize? yetmiş dört bin. Az. Bakayım e, oyun. Bir sonraki oyunu e, şey yapacağım. Bir werewolf, bir tane de spy yaparız. Bir de zaten e, ke, e, Casual Games nerede? Burada bir boşluk var. Game Engine var. Platform. Test. Strateji bed. E, Master V yirmi altıya sekiz yirmi üç yirmi Yani artık ya test ya Master V yapacağız. Master V de testten daha kötü olduğu için ben testi tercih edeceğim bir sonraki videoda. Ee, şimdi hemen videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu sevmişsinizdir. Ee, serinin devamının... Ya konuşurken niye sözümü kesiyorsun lan? Günlük oyunlara bir tane Game Link, Game Link değil mi bu? Invento Game Link, aynen. Ee, Game Link yapacağım. Yaparız Game Link değil mi? Bakayım bir dakika. Develop new game. Genre. Yok, genre değil. Platform. Daha inmediği için. Param da gidiyor. Hemen bitirelim çünkü. Aa dur şöyle yapayım. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım e, seriyi sevmişsinizdir, videoyu da. Ee, sinirin de, serinin devamını e, gelmesini istiyorsanız like atmayı veya yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.